Ah, bu yarın bayram. Bence yarın bayram oldu ama bence de şey yapmalıyız. Anne. Anne. Ne oldu oğlum?
Oldu.
Anne yarın kurbanlık alan mı?
Alalım.
An anne.
Tamam oğlum.
Olur mu? Kaç parada anne koyun? üç yüz müydü?
Evet.
Tamam anneciğim. Ah, gel hemen yarın olsun da uyuyayım.
Hadi.
Şu köpeciklerime et verebilir miyim anne? Ver evladım.
Evet.
At ağzını. At, at ağzına löpet löpet. Çok güzel. Anne löpet diye alıştım da. Değil mi anne? Şimdi kurban bayramı için para alalım ya. Şimdiden yok ya. Akşam oluyor mu? Dur bakalım uyuyabilecek miyim? Uyuyamıyorum. Akşam olmadı. Ne yapacağız? Ne yapıyorsun sen? Şey mi var? Ne var?
O zaman akşam olmasını bekleyelim.
Bekleyeceğiz. Gizli odaya girelim bakalım. Çok... Bence de çok güzel ya. Hadi çıkalım. Elimde zaten bıçak var anne. Anne bıçakla şu an çok güzel oynuyorum.
Oynama oğlum.
Tamam. Anne babamı söyleyebilir miyim?
Söyle. Ne oldu?
Bak. Baba çok uykum geldi zaten.
Çok saçma değil mi?
Kılıncımı bile koydum Allah aşkına, görüyor musun baba?
Ne diyorsun?
Kılıncımı koydum. Seni öldürürüm bak baba.
Hadi öldür de beni.
Bak sana baba.
Tamam mı?
Görüyorsun babişko. Bak şimdi. Kıyafetlerimi, bayramlık kıyafeti, kıyafeti aldın mı sen bana baba?
Aa oğlum unuttum. Aa Arda.
Evet doğru, onu aldıydım babişko. Ben şimdilik şu kıyafetlerimi çıkartayım değil mi? Zombi mi o?
Oğlum. Orada ne var?
Baba öldüreyim mi?
Öldür oğlum.
Ay ya ben ölürsem baba?
Öldürme boş ver.
Tamam. Bütün. Ah baba biraz şeylerimi, kıyafetlerimi çıkartayım bence. Artık uykum gelmeye başladı. Bunlar benim normal sokak kıyafetim. Heh. Şimdi artık uyumalıyım ama uyuyamıyorum. Bunun ipini kim çözdü? Ah! Anneciğim korktum korktum. Gel gel şuraya bağlayayım seni. Bağlamayı bilen var mı?
Ben oğlum sen kendin bağlayamıyor musun?
Hadi baba baş ver, bağlayayım kafadan. Bağladım anne. Kafadan bağladım. Şimdi uyumaya çalışacağım.
Anne bana iki lira versene.
Oğlum gece oluyor. Uyuma vakti geliyor.
Aa, tamam anne.
Başımıza
iki lira varmış burada. Yok yok koyayım anne. Döversin bir de beni de. Hadi uykular anne. Ya aklıma bir şey geldi anne ama uyuyamayacağım. Aha.
Tokyo'ya.
Ah, anne uyandım. Anne acıktım ben.
Anladı. Başına bela geleceğini İnsanlar onu koparır.
Hadi ye oğlum.
Dur ekmek, domuz eti yiyebilir
Dolapta var.
Daha ağacının
miyim?
Hayır.
cezaevinde yatan bir tane daha Serkan var.
Ama var burada pişmiş.
Bizim yanımızda yatıyordu.
Tamam o zaman inek eti yiyeyim.
O hacı dedi benim hayatımı mahvetti dedi.
Yok ya ben tokum. Hayvanlarıma iki tane domuz eti vereyim değil mi anne?
Ne mahvetti dedim, ne yaptı sana dedim. İşi, işi de çalışın,
Olur abi.
At ağzına löpet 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 löpet.
ekmeğinize koşturun dediyse dedim kötü mü yaptı dedim. Sen dedim hak peşinde koştun dedim.
Çok tatlı. Anne hadi kurban bayramına
Aa
Satmak için dedim.
altmış
bak sana pasta
Bu adam dedim
para ver.
hazırladım.
ekmeğine çalıştı dedim.
Dur bakayım anne. Aa, hazırlamışım ama yiyemeyeceğim.
Abi diyor arayıp sormuyor. Dedim nasıl arasın sorsun dedim.
Tokum. Bayramlık kıyafetlerimi giyeceğim şimdi anne.
Karısı var çoluğu çocuğu var dedim. İşten geliyor akşam ölüyor geberiyor adam dedim.
Anne kaç para alayım ben?
Altı.
Alt, altmış dört tane altın alayım mı?
Ufak ufak değil beş yüzden iyidir.
Ben sana vereyim.
Çalışıyorum abi dedi.
Yetmez annem bu.
Çalışmazsan beraber de çalışırız dedi.
Dur bakayım. Bu bir altı yüz T L. Dur bakayım.
Vallahi dedim ben dedim yer buldum yetmiş beş seksen lira dedim yemeğe
üç yüz lira yeterli değil mi anne?
dört yüz lira vereyim.
dedim. O iyi abi dedim.
Yok ya üç yüz.
Çalışmazsan abi beraber de çalışırız dedim.
Ben gördüydüm üç yüz ya. Bayramlıklarımı daha giyemedim ama.
Ne?
Dur bakalım bayramlıklarımı alayım.
Hadi, hadi kurban kesme zamanı ama
Parayı biz kendimiz evde.
Daha olmaz anne. Bekle bir kurbanlık bayramlıklarımı giyeceğim.
Boş ver gerek yok tamam öyle iş güç tamam.
Bu, bu, bu.
Mangal yok. Mangalı özel zevkleri kendimiz yapalım.
Ayakkabım nerede benim ya? Bulamıyorum ayakkabımı. Heh buldum.
Gelecek adam benle dergaha gelecek cuma günü. Beni seven arkadaş, Allah'ını seven
Bunlar mı benim bayramlıklarım?
hayır, onlar değil.
arkadaş kimse gelecek orada orada muhabbet edeceğiz.
Hangisiydi benim? Bunlar çok çirkin.
Karıyla tanıştırmayacağım artık kimseyi.
Onlar senin okul kıyafeti.
Yeter.
Evet doğru unuttum. Bayramlıklarımı sandım ben de.
Damat gerek yok da ya sevgililer olsan evde.
Şunları ben bir koyayım anne. Hem aa, var mı yer?
Oram elleri buram elleri kocamın yanında işte falan filan bak kocam da aa hacı ya ellese de onun art niyeti yok falan filan diyebilir.
Tamam koydum. E, bulamıyorum. Şu ama baksana anne şu bu benim geçen seneki bayramlığım.
Kocam da bana yiyebilir hesabı. Şeytan öyle düşüttürebilir.
Ya bir tane şey düş. Dur bakayım galiba burada mı?
Şeytan öyle de düşüttürebilir. Hadi bu sefer taklaya gelirsin.
Bayramlık yok ya. Anne ya of hadi. Hadi hadi.
Yani işte
Bayramlıklarımı hemen giymek istiyorum. Bayramlığımı ilk önce giyilen bu olmayacak mıydı benim anne?
kardeş ben onları affedersin o babanın kızına, baldızlarına, kızına, bacılarına,
Evet, aa buldum bayramı. Evet orada.
Ama onları ben dün giydim.
karılarına yüzüne bakmam.
Dün, şunlar da benim bayramlıklarım. Kask.
Ama çocuk esnaf bin bir türlü insan gördüğü için ha ablacığım işte abla falan filan.
Bu kadar. Kaskımı tek değişik aldın sen anne. Ben bayramlıklarımı çoktan giydim.
Ama olmuyor.
Şunu giyeyim anne.
Olmaz. Orada iş bana düşer.
Anne çok güzel olmuşum. Baksana.
Yok hacı ben senin Levent abim ya.
Oğlum kaskı çirkin durmuş ama.
Biraz Eline koluna sahip ol ya.
Kaskım nasıl çirkin durmuş.
Ne bu ya falan, el kol hareketi yapıyor falan.
Baksana anne, güzelim.
Tak.
Tamam hadi.
Belki de o onu demeni bekliyordu.
Bayramını kes.
Bak ah giyeyim. Hemen kılıncımı alayım, kılıcımı alayım. Kılıncım nerede benim?
Mangala çangala.
Ah, canım sıkıldı.
Mangala çangala.
Burada.
Bu mu? Niye bunu tıkladın anne? Dur. iki T L alayım yanıma. iki yüz lira alayım. iki yüz lira yeter bana. Ay yok yok, bunlar T L'ymiş ya. Ben anlayamamışım.
Biraz sonra arkadaşlar yapıyor. Seni kontrol et.
Anne hadi giyiyorum.
Hadi, hadi kes.
üç tane aldım.
Kendi kafana göre.
Ah iki yüz lira yetmez ya. üç yüz lira yeterli değil mi anne?
Mevsim
Hadi in oğlum.
Otomatik kapı kapatmazsa benim yüzümü kapıyı tabii anne.
mangal var, ofis var.
Evet kapatmış.
Ya bizi
Hadi gidiyorum, güle güle anne. Ya dur, koyun mu alacaktım inek mi?
Koyu.
Tamam anne. Yani kuzu. Bayramlık üç yüz lira lan anlaşırız.
olur ya, gideriz.
iki yüz elli liraya sıksana.
iki yüz elli mi? iki yüze mi anlaşsak ya da ya?
Adam iki yüz dedi. iki yüz elli dedim.
Yarın okulla ilgileneceğiz.
Yok üç yüz dedi. Hadi anne ben telefonu kapattım. Abi. Ne oldu lan diyormuş.
Ne oldu oğlum?
Abi iki yüz elli kaç para kuzu? Bak oku burada görürsün.
Üç. Üç yüz.
üç yüz mü? Aa evet üç yüzmüş.
Kendisi bak bugün ağzından ne güzel söyledi.
üç, iki yüz elli olur mu abi?
Abi dedi oradan dedi evi taşıdım.
Hayır olmaz.
Babamın dedi evinin karşısına taşıdım dedi.
Hayır olmaz.
Evi dedi.
Hadi üç yüzü veriyorum, helal olsun abi.
Tamam abi.
Mahcup oldu tabi.
Alabilirsin.
Oradan biz aklımızla Allah'ın izniyle var ya hayırlarla
Burada kes abi.
Ha yok abi, ben evde keseceğim ya.
sadakalarla kurtulduk diyorum sana ya.
Abi kılıncımı hiç sevmiyorum zaten abi.
Yoksa ben bıçak diyorum elimde yani birazcık bile.
Körpe midir bilmiyorum.
Heh.
Dur abi.
Oldu olacak, o anladı çözdü.
Dur ipi alayım ben abi.
Belki de biz hacının kurtuluşuna vesile olduk.
Alabilir miyim?
Hacının hacı belki bu ortamlarda
Al oğlum.
Hadi hayırlı işler abi.
yerde takılacaktı.
Allah daha rızkını versin abi. Anne. Alo.
Hacı o Kilevrede
Ne oldu?
Anne kurbanlığı aldım.
o mahallelerde
Nerede keseyim? Kapının önünde mi? Evde mi?
sigarasını tutmuş, hapını
Kapının önünde.
Tamam. Aa şeyi almadım anne.
tutmuş, borcunu tutmuş,
Özür dilerim. Yok ya şuraya bağlarım değil mi?
usuna busuna takılmış, hırsızından gezmiş, huysuzundan gezmiş. Teceresi batık.
Hadi bakalım.
İster istemez o mahallede oldu mu?
Eşhüden la ilahe illallah ve eşhüden Muhammeden abdühü Resulullah.
Öyle bir tane de değil çevresi.
Hadi kesiyorum anne, korkuyorum.
Çok haddinden fazla, haddinden fazla çok yani benim o kadar çevrem yok.
Allah. Ama kurban kaçıyor ki.
Yani çocuk
Oğlum çok tut. Ha.
Anne kaçma kurban.
girmiş pisliğin alakanın içine çocukluğundan.
Hadi kes. Aman kaçıyor anne bu kurban.
Kurtuluşu zor.
Çabuk.
Keser, durdurmalıyım şunu.
Çocuk bıraksa da dayanamıyor. İçinde de var ya.
Durdurdum. Allah kabul etsin.
Hadi birer ikişer bira yapam.
Anne kestim.
Oo hadi şekerimizi atam. Oo hadi Bilmem içen dayanamıyor da içinde de var.
Çok et geldi anne. Bunları ben alıyorum getiriyorum.
Kardeşim o ev
İki saat, iki saat sonra.
Ya köylüler, bütün köylüler
yapmış. Olmuş gitmiş oradan. Böyle ay parçası gibi evlatcağızı var.
hiç kimseye veremeyeceğiz.
Namuslu, edepli, karısı da
Onlar bizim yememiz lazım.
Bence de anne. Pişireyim ben bunu değil mi?
iyi yani.
Abi siz, ben sana bayramlaşmadım anne.
Karısı da öyle. Geçinsinler gitsinler.
Dur bekle şu kıyafet, şu etleri getireyim sana bayramlaşırım.
Tamam zaten kış oldu.
Evimiz zaten çok çirkin değil mi?
O baraja gidecek olur.
Ne oğlum?
Güzel de anne. Zombiler patladı ya. Zombi gibi insan. Çok kötüler değil mi anne?
Evet.
Şu eti pişireyim ben.
Ayşe'nin yeni götürecekse bak.
Çok et var bizde anne. Bir ton et var düşünsene. O etleri ne yapacağız? O kadar da çok et var anne ya. Taşıyamayacağım etleri. Pişireyim mi anne?
Şiir.
Ah su kovası ne yapayım ben ya.
Ya.
Dur bakalım hazırdan kömür var mı yoksa? Aa varmış. Kömürü koyayım. Hadi dur şu ipi de koyayım. Tamam. Şu eti pişireyim ben.
Kumanda koyduk biz ya.
Pişiyor anne. Bir saat so- bir, iki saat sonra pişiyor anne et. Bir buçuk saat işte.
Burası. Hadi oyun oynayalım.
O yok oyun oynamayacağım ben anne ya. Biraz kitap okuyacağım ben. Dur kitap kütüphane, kütüphaneye gideyim.
Diyor bana be. Abi gel beraber çalışalım dese de derim hacı seksen lira alırım yövmeye.
Oldu mu acaba? Aa, olmuş anne. Yiyeyim mi? Yok ya. Köpeklere vereyim mi anne?
Evet, evet.
İşine geliyorsa ver kardeşim gidelim.
Veriyorum, verdim. Zaten onlar yesin.
Gelmiyorsa bakkalcıma.
Helal hoş olsun. Değil mi anne?
Evet.
Alırım karımı motorla gezerim beklerim.
Zaten onlar çok yiyemiyor.
Ve video, ve videomuz burada sona eriyor.
Videomuz sona ermeden çocuklar.
Yiyecek taşırım, içecek taşırım, beklerim parklarda.
Şimdi bu videodan ne anladınız acaba sorunuz.
Otururum Hakan bana bir de bekle der, bir saat sonra geleceğim der, bir saat otururum orada.
Lütfen abone olmayı unutmayın.